Bakalım bugün gelen postalara bakalım. Hmm, bu yanlış, bu yanlış. Bu doğru. Hmm. Buna mutlaka katılmalıyım. Önce şu postaları bir yerine koyayım. Ama postacı da bugünün bugün bir şey unutmuş, posta kutuyu kapatmayı. Ya hırsızlar gelip postalarımı çalsaydı. Neyse neyse. Ama önce arkadaşlarımı da bir çağırayım. Aa, telefonum neredeydi benim, galiba şuradaydı. Evet evet oradaydı. Ee, aa yok, bulamıyorum. Of, bulamıyorum ya telefonumu. Acaba nerede benim telefonum, nerede? Heh, buradaymış. Heh, tamam, getirdim telefonumu da şöyle. Unutmuş. Tamam, hemen arayayım. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Tamam. Şimdi arıyorum. Çıkıt. Dırın. Aa, alo. Al, alo, ne oldu? Hmm, Sparkle Fluttershy. Biliyor musun? Bugün çekingenleri, en çekingenleri, en gü- en güçlü kişiye dönüştürme varmış. Anlatım varla. Ona katılacağım. Saat birdeymiş. Son on dakikası var. Ee, ben hemen Pinkie Pie'da haber vereyim. Bay bay. Çıktı. Geliyor musun? Ha, bir daha arayayım. Geliyor musun peki? Geliyorum. Çıktı. Kapattım. Şimdi sıra Pinkie Pie'da. Arayayım Pinkie Pie'yi da. Bip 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 bip. Alo Pinkie Pie. Biliyor musun? Bugün bugün şey varmış. Çekin, en çekingenlere en güçlü kişiye dönüştürme varmış. Ya gideceğim, ben gideceğim. Hem de saat birdeymiş. Son dokuz dakika kaldı. Hadi yardım edin. Geliyor musun? Tabii ki gelirim. Ha tamam. Bip. Ha tamam, şöyle telefonumu alayım. Benim evimin bahçesinde buluşalım. Çıktı. Ee, şunu da arayayım. Benim evimin bahçesinde buluşalım. Çıktı. Tamam, hemen arabayı alayım. Hmm, arabayı alıp geleyim ben şöyle.
Hop, arabayı aldım geldim. Kızlar geliyor musunuz? Şöyle telefonu da şöyle koyalım. Hı, geldik geldik sonunda geldik yani. Ben öne geçerim. Ay dur, hanginiz öne geçecek? Ben şöyle önce bir telefonumu koyayım da ben geçeceğim de. Ay geçemiyorum kız. Heh, geçtim. Ben de şöyle, ay dur telefonumu da alayım. Telefonumu almayı unutmayayım. Tamam. Ay dokuz dakika içinde inşallah varabiliriz. sekiz dakika sonra. Oo, vardık kızlar. Şöyle park edeyim ben arabayı. Şöyle park edeyim değil mi? Ha tamam. Şimdi nasıl park ettik? Heh, iyi park ettim, tamam tamam. Ay inemiyorum. Telefonum düşmüş ya. Telefonumu alması bir dert şimdi. Yere nasıl düşürdüysem artık ben telefonumu alamadım ya. Of, hala alamadım. Neyse. Kızlar ben kendi telefonumu alayım da. Hmm, seninkini de alırız az sonra. Ben al. Ay. Heh, aldım. Aldım kız telefonumu. İyi tamam tamam. Ay hemen başlamadan önce gitmeliyiz ama. Aynen. Ay ben de şöyle geleyim de. Hemen başlamadan yetişelim ama telefonları bizim şöyle bir yere koymamız gerekiyormuş. Biz telefonlarımızı şöyle şuraya bırakmamız gerekiyor. Çünkü telefonsuz giriş yapılıyor. Hı. Hadi kızlar girelim. Bak katılacaksın. Tamam, biraz utansam da katılırım. Hop. Ya of, of. Neyse neyse bir dakika geçmek üzere. Aradan yok. Başlar herhalde birazdan. Dın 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 dın. En utangaç kişi. Kim? Burada sadece utangaçlar. Utangaçlar ayağını yere vursun. Evet. Buraya sadece parayı ödemeden gelenler ayağını yere vursun. Şaka yapmıyorsun. Şaka yapmıyorum. Şaka yapmıyorum dedim size.
Of. Şimdi bir kişiyi seçme zamanı. Yardımcı, buraya gel bakayım. Hmm, hmm, kim, kim, kim? Hop, sen. Şey, ben mi? Evet, sen. Sen, çabuk buraya gel. Hop. Hop, hop. Önünü kesmeye çalışıyor, ne yapacaksın? Ee, tabii ki nazikçe kenarından geçeceğim. Hayır. O zaman nazikçe geçebilir miyim diyeceğim. Hayır, sana ben hiçbir şey anlatamıyor muyum? Güçlü olduğunu sen ona göstereceksin. Güçlü olduğunu. Pekala, başlıyoruz. Önümden çekil. Çünkü sana çarparsam eğer senden sana çarptığım için asla özür dilemeyeceğim. Aferin. Bu iyiydi. Tamam. Artık geçebilirsin. Ay of, geçti sonunda ya. Kız sen de kalk şuradan. Neyse neyse. Gideceğiz değil mi? Yani parayı alacağız değil mi? Olmaz ya, ben istemiyorum. İstemiyorum dediysem istemiyorum. Neyse neyse tamam.